Dinozor Adası ve Geçmişin Canavarları. 2042 yılında, Pasifik Okyanusu'nun bilinmeyen bir köşesinde keşfedilen bir ada, bilim insanlarını şaşkına çevirir. Uydulardan çekilen görüntülerde adanın yemyeşil bir cennet gibi göründüğü halde, araştırma ekibi adaya ayak bastığında bambaşka bir manzarayla karşılaşır. Dev boyutlu ayak izleri, ağaç kabuklarında pençe izleri ve bilinmeyen kökenli fosiller, adanın geçmişte çok daha farklı bir yaşam barındırdığının kanıtıdır. Araştırma ekibi adanın derinliklerine doğru ilerledikçe şaşkınlıkları artar. Dev boyutlu ağaçlar ve egzotik bitkilerle dolu ormanın gölgesinde, dinozorların yaşadığına dair somut deliller bulunur. Taşlaşmış yumurtalar, kemik parçaları ve fosilleşmiş ayak izleri, bu adanın bir zamanlar dinozorlara ev sahipliği yaptığı gerçeğini ortaya koyar. Ancak adanın gizemi sadece dinozorlarla sınırlı değildir. Zaman yolculuğu gibi gizemli bir olay sonucunda geçmişten gelen canavarlar da adaya sızmıştır. Bu vahşi ve saldırgan canavarlar, hem dinozorlar hem de araştırma ekibi için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Adada yapılan araştırmalar sırasında, dinozorların varlığını teyit eden şahitler de bulunur. Adanın yerlileri, nesiller boyunca efsanelerde anlatılan dev canavarların gerçek olduğunu ve adanın derinliklerinde yaşadıklarını söylerler. Araştırma ekibi, dinozorları gözlemlemek ve onlarla iletişim kurmak için çeşitli yöntemler dener. Zamanla, bazı dinozorlarla dostluk kurmayı başarırlar. Özellikle bir Tyrannosaurus rex yavrusu olan Rey, araştırmacılarla yakın bir bağ kurar ve onları birçok tehlikeden kurtarır. Adada yapılan araştırmalar sonucunda, dinozorların hayatta kalmasını ve geçmişten canavarların gelmesini sağlayan gizemli bir güç keşfedilir. Bu gücün kaynağını ve amacını araştırmak, araştırma ekibinin en önemli görevi haline gelir. Araştırma ekibi, adayı korumak için canavarlarla ve yasadışı avcılarla mücadele etmek zorundadır. Zorlu bir mücadeleden sonra, adada barış ve huzur yeniden sağlanır. Dinozorlar ve insanlar birlikte yaşamaya başlarlar. Dinozor Adası ve Geçmişin Canavarları hikayesi, geçmişin gizemli dünyasıyla geleceğin bilimsel keşiflerini bir araya getiren sürükleyici bir maceradır. Hikaye, dinozorların varlığına dair somut deliller sunarak ve şahitlerin hikayelerini anlatarak okuyucuları fantastik bir dünyaya götürmektedir.